Merhabalar, benim ilk programım bugün Salacak'tayız. Salacak benim en çok sevdiğim önemli bir destinasyonlardan bir tanesi. Neden derseniz, İstanbul'a geliyorsanız, en ünlü tarihi yerleri de görmek istiyorsanız bu Avrupa yakasında değil, Asya yakasındaki, Anadolu yakasındaki Salacak'ta. Salacak'ın önemli özelliklerden bir tanesi Kız Kulesi. Kız Kulesi'ni bilmeyen yoktur ve burası ayrıca Sultanahmet, Ayasofya ve ünlü camiler, Taksim, Galata, Galata Kulesi olmak üzere çok güzel yerleri görebilirsiniz. Çok güzel kafeler var. Yol boyunca görebileceğiniz kafeler ve benim en çok favori kafelerimden bir tanesi su ürünlerinin olduğu kafe. Ee, çoğu kimse bilmez burayı. Benim gizli noktalarımdan bir tanesi. Şimdi bu benim ilk programım olduğu için deneme yayınında kaptanımız, canımız Erol her zaman olduğu gibi yanımda ve ona nasip oldu. O, e, bu sahillere gezmenin e, onu, onunla benim çok büyük anıları var. Kaptan olduğu için ne zaman bu boğazdan girse içeri haber yok, bir şey yok. Ben çat diye telefonda açar onu bulurdum. Bu bizim aramızda kalmış bir şeydi. İşte o boğaz, bu boğaz. Girilen yer şurası. Girdiği yerde ben bunu yapardım. İşte buradan böyle üç kilometre kadar yürüyüş e, yapılacak bir alan var. İleride tarihi bir, belki de İstanbul'un en güzel manzaralı Salacak İskelesi var. Artık bu Salacak İskelesi yok. Fakat ileride göreceğiz. E, birçok insan orada keyifle çaylarını yudumluyor. Bakın burada da Martı. Kız Kulesi.
Martılara sordum, söylemediler. Gel bakayım buraya Martı. Gel bakayım Martı. Martı gel babacığım. Söylemediler. Bakın ne kadar güzel değil mi? Biz hep böyle gelip geçiyoruz ama şu belki de kızı oturmuşlar ne güzel sandviçlerini yiyorlar. Biraz önce de Yunus balığı gördüm.
Vay hocam.
Çekiyor musun?
Çok yakışıklısın.
Evet, şimdi senin şeyini kutluyoruz. seksen sekiz kiloya inmeni. En çok ben sevindim. Bravo çıtır. Bayağı çıtırsın.
Çok iyi oldum ya.
Helal olsun sana. Gurur duyuyorum seninle. Seninle gurur duyuyorum ama seni şişmanlatacağım.
Ha.
Gel yemek yiyelim.
Dur, sigaradan sonra gelirim de yiyeceğim şeyler bunlar abi.
Evet.
Ekmeksiz.
Ekmeksiz kötü. Oo. Şimdi Salacak'tayız. Salacak'ta e, geziyoruz. Burası Salacak belki İstanbul'un en güzel yerlerinden bir tanesi. Şöyle baktığımızda etrafa e, uzun bir koridor ve bu koridorla beraber Üsküdar'a kadar uzanıyor. Biraz ilerisinde Harem e, iskelesi var ve karşıya, karşıya Sirkeci'ye gitmek mümkün. E, Kız Kulesi karşımda duruyor. Kız Kulesi buradan belki bir kilometre daha ileride. Şöyle zoomlayalım. Harika bir görüntü. Fakat çocukluğumuzda bu gökdelenlerin hiçbirisi yoktu. Burada kooperatifin tekneleri var. Çok güzel bir fotoğraf çekimi için harika bir ortam hazırlıyor. Karşıda ise Sultanahmet Camisi ile Ayasofya ve Topkapı Sarayı. Oldukça değerli bir konumda Salacak. İnsanlar burada yürüyüşler yapıyor. Evet. Bisiklet yolu ve parkları. Benim çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Sahili, özellikle Boğaz'daki sahilleri çok seviyorum. Ee, Rumeli Hisarı'ndan ta Beşiktaş'a kadar yürümüşlüğüm de var. Ya burası çok yoğun ve Yoğun bir güzergah aslında. E, vapurların gittiği, arabalı vapurun da buna eşlik ettiği, hatta turistik Karaköy'ü görebiliyorsunuz. Turistik gemilerin de buraya geldiğini düşünürsek oldukça yoğun bir deniz trafiğine de sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Kız Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Size ikinci bir balıkçı barınağını göstereceğim. Burada balıkçı kooperatifi var. Ee, harika bir görüntü Salacak'ta. Evet, teknelerini tamir eden balıkçılar ve balığa çıkanlar. Çok güzel bir görüntü. Ben çok sallar veya balıkçı teknelerini aşırı severim. Burada da balık ekmek satılıyor. İşte Üsküdar Su Ürünleri Kooperatifi oluyor burası.
Balık ekmek efendim, balık ekmek.
Evet. Balık ekmek de tazedir herhalde. Girelim. Ben ara sıra gelir burada balık, balık ekmek yerim. Ee, neden derseniz, o kadar denizde iç içe ki, boğazda o kadar iç içe ki. Bakın siz de görün. Karşıda Nuruosmaniye Camisi ve Selimiye, e, Selimiye dedim, Süleymaniye e, Camisi ve Galata Kulesi'nin tam karşısı ve Karaköy iskelesi görmek mümkün. Kız Kulesi hemen bitişiğinde. Harika bir manzara. Herhalde burada Sultanahmet'le Ayasofya en güzel pozlarını burada veriyor. Balıkları gördüğünüz üzere tavuklarla beraber yiyoruz burada. <laughs> Çok güzel. Evet, bugün biraz hava rüzgarlı da olsa hava çok güzel. Bakın insanlar sandalyelerini almışlar ve gelmişler. Dinleniyorlar. Bence çok güzel bir şey bu. Ve manzaraları da bu. Bakın. Burada en sevdiğim yanlardan bir tanesi de çok e, hayvan barınakları var. Bakın kedi. Hem de siyah bir kedi içeride. Şimdi göreceksiniz. Bakın. Burada da martı. Kız Kulesi.
Martılara sordum, söylemediler. Gel bakayım buraya Martı. Gel bakayım Martı. Martı gel babacığım. Söylemediler. Bakın ne kadar güzel değil mi? Biz hep böyle gelip geçiyoruz ama şu belki de kızı oturmuşlar ne güzel sandviçlerini yiyorlar. Biraz önce de Yunus balığı gördüm. Salacak görüntüleri bunlar. Salacak vapur iskelesi. Bu da sahildeki kafeler ve evler. Evet. Salacak barınak. Yani balıkçıların barınağı. Mendirek mi diyeyim, ne diyeyim. Ama harika görünüyor. Evet. Şöyle. Birazdan balık yemeye gideceğim. Ve harika bir e, balık ekmek yiyorum. Manzara bu. Bakın. Ee, otuz beş lira falan. Bana afiyet olsun şimdilik. Gel bakayım. Oh, gel bakayım. Hoppa. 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 <laughs> Sen de yesin. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Yol boyunca da kafeler var. Burada kahvaltılıklar açık büfe şeklinde veriliyor. Evet. Kayalıklarda da insanlar yüzüyor veya e, rahatlamak için gelip etrafı izliyorlar. Harika bir park yeri. Güller içerisinde. İnsanlar buraya kahvelerini getirip kafe niyetine oturuyorlar. Çok da iyi yapıyorlar. Önceden burası kafeydi aslında. Kafeyi kaldırdı belediye. Bisiklet yollarıyla muhteşem bir alan oluştu. Ve buradan Üsküdar'a kadar harika bir bisiklet yolu var.